Beşiktaş, sezon başında Brezilya ekibi Atletico Paranaense'ye kiralık gönderdiği Kolombiyalı oyuncu Elan Ricardo'nun Kolombiya takımı Deportes Tolima'ya kiralandığını duyurdu. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, sezon başında Atletico Paranaense kulübüne geçici transfer olan profesyonel futbolcumuz Elan Joseph Ricardo Osho, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu sonuna kadar Kolombiya Ligi ekiplerinden Club Deportes Tolima S A kulübüne geçici transfer olmuştur. Elan Ricardo'ya yeni kulübünde başarılar dileriz ifadeleri kullanıldı. Sezon başında Atletico Paranaense'ye kiralanan yirmi bir yaşındaki futbolcu, lig maçlarında süre almazken Brezilya Kupası'nda oynanan iki karşılaşmada toplam kırk altı dakika forma giydi.